üç dört aylık bebeklerle uyku zorlukları, kolik gibi durumlarda çocuk doktoru yönlendirmesiyle çalışabiliyoruz.
Ha. Çalışabiliyorsunuz. Aile açısından hangi davranışlar, özellikle çocukların, eee, çiş tutma eğiliminde olması ya da, eee, kaka yapmama, bunu tutma ısrarı vesaire bunlar ne anlama gelir duyu bütünleme açısından?
Duyu bütünleme açısından bunlar çocuğun interoseptif dediğimiz içsel sistemiyle ilişkili çoğunlukla.
Hı hı.
Bunu biraz daha psikolojik süreçlerle de yorumlayabiliyoruz. Özellikle psikolog ve psikiyatristlerle bu konuyu çok fazla gündeme getiriyoruz. Bir pazar günü tüm gün evde hiç hareket etmedi ve ödevi oturttuk. Çok sıkıcı. Haklı olarak önce hareket ihtiyacını gidermek istiyor.
Hımm. Ayrı tabaklarda onlara sunulmasını istiyorlar. Bu neye işaret ediyor duyu bütünleme alanında?
Görsel sistemin çok fazla güçlenmiş olmasına, ekranı çok uzun tutmamak, çok dirençli de olmamak ekransızlığa, yani olmayacak gibi.
Evet. Yaş sınırınız var mı gözlemleriniz üzerine?
sıfır üç yaş kesinlikle hepimizin artık bilimsel olarak ekran olmamalı dediğimiz zaman üç yaş sonrası bence çocuğun gelişimine göre karar vermek lazım.
Kesinlikle. Evet. Hımm.